Pamukkale beni tanımasın bak çocuğum. Ne olur gel. Gel arka tarafta var bak.
Ee, Denizli'ye geldik. Denizli'ye gelmişken buranın tarihi yerlerini görmek istedim. Açıkçası bayağı bir hoşuma gitti. Özellikle Pamukkale olsun. Ondan sonra Hierapolis olsun. Şu anda tek tek gezeceğim onların hepsini. Ayrıca müze haftası olduğu için ücretsiz. Ee, bu tabii turistler için ve bizler için çok iyi. Müze kartı çıkartmayı düşündüm. Ee, sağ olsun yetkililer yardımcı oldu arkadaşlar. Ee, müze kartı çıkartmak istediğim için e, ucuz ve uygun olduğunu gördüm. Yani gerçekten yani tavsiye ederim insanların gelip buraları görmesini, tarihi yerlerin keşfetmesini.
Bugün sabahtan hiç olmadığı kadar gerçekten kalabalık. Ya hani evet yaz geliyor ama normalde bu kadar kalabalık olmasını bugün ben de beklemiyordum. Herkes geliyor, görüyor. Turistler de dahil bu arada, sadece Türkler değil. Gerçekten güzel bir ortam var. Full kalabalık, güzel devam ediyor yani. Sabahtan başlayan ekstra yoğunluğun sebebi de müzelerin ücretsiz olması.
Buraya hep geliyordum zaten. Ancak işte müzeler haftası olması dolayısıyla ücretsiz olduğu için planımız yoktu. Bir değerlendirelim istedik. Bu şekilde geldik, gördük ve yine de güzeldi yani. Ben bu kadar kalabalık yerli turist olarak çok görmüyordum ama daha çok yabancı ağırlıklıydı. Müzeler haftasının olması yerli turizmi de biraz olsun canlandırmış.
Aynen kanka, çıkacağız bugün. Ben e, saat kaçta?